Artık bir taraflarına kına yakabilirsin hayatım. Çünkü Torlak Holding işini sayende kaçırdık ve artık işsiziz.
Ne yani? Seni o kartoloş karının koynuna mı soksaydım ha?
Ben kimsenin koynuna girmeyecektim ki. Sadece iş olana kadar onu canım cicimle oyalayacaktım. Şirkette kurtulacaktı. Ama sen ne yaptın? Her şeyi bir güzel berbat ettin.
Ben de üzgünüm. Ama ne yapayım, elimde değil. Seni çok seviyorum ve kıskanıyorum hayatım. Peki sen olsaydın böyle bir durumda kıskanmaz mıydın sanki?
Kıskansam ne olacak? Hem sen buralara gelip gidebiliyorsun. Sinirlendiğin zaman <laughs> masal yapıyorsun. Ben gelip seni görebiliyor muyum? Yapabiliyor muyum? Üstelik bir de annemle anlaşma yaptım. Şimdi durduk yere o salak Reyhan'la evlenmem gerekiyor.
Ne? Reyhan'la evlenmem mi? Aa, o niçin?
Niçin olacak? Söz verdim de ondan. Annemin yardımına karşılık ben de Reyhan'la evlenmeyi kabul ettim.
Böyle bir şey nasıl kabul edersin?
Mecburiyetten canım, mecburiyetten. Eğer sen bana yardım etseydin böyle bir söz vermek zorunda kalmazdım.
Peki, sana yardım edeceğim. Ama bir şartla.
Ah, bana zaten herkes bir şartla yardım ediyor. Söyle bakalım senin şartın neymiş?
O Şabaniye ile evlenmeyeceksin.
Kabul. Bire karşı sıfır oyla kabul.
O halde... O işte...
Sanıyorum çılgın davranışlarınız ve fikirleriniz beni çok etkiledi. Ee, Mazhar Bey, <laughs> Torlak Holding'in bütün reklam işlerini size veriyorum.
Mazhar.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim Handan Hanım. Şerefinize.
Alçak adam. Benim gibi genç, güzel, akıllı bir genç kızın duygularıyla oynadın. Seninle evleneceğime, seninle evleneceğime. Neyse, daha iyisi şimdi aklıma gelmiyor ama elbet gelir.
Ya Reyhancığım, bu erkek milletine güvenmeyeceksin işte. Hayalet bir karısı olup her şeyi bozabilir.
Handan Hanım. Merhaba Mazhar. Bizi seçtiğiniz için hiç pişman olmayacaksınız, buna inanın.
Bundan eminim.
Bugünün şerefine şampanya ısmarladım, gelecek.
Aa.
Generation Reklam Ajansı olarak en iyisini, en güzelini Torlak Holding adına yapacağımızdan hiç şüpheniz olmasın.
<laughs> Mersi. Bu arada nasıl da gözümden kaçmış. Siz de yaşınıza göre oldukça yakışıklıymışsınız.
Aa, öyleyimdir. Profilden de Che Guevara'ya benzediğim söylenir.
Handan Torlak sizsiniz değil mi?
Evet benim.
Hanımefendi, eşinizin vasiyetini değiştirdiğiniz yolunda elimizde delil var. Mahkemeye kadar ihtiyati tedbir olarak Torlak Holding Yönetim Kurulu Başkanlığından alındınız.
Aa, <laughs> nasıl yani?
Konuşup konuşmamakta serbestsiniz ama konuşacağınız her söz aleyhinize delil olarak kullanılabilir. Hatta paranız çoksa avukatlar ordusu bile tutabilirsiniz. Ama orası bizi ilgilendirmez.
Ama haksızlık bu.
Lütfen zorluk çıkarmayın ve bizle gelin.
Karlı kayın ormanında gidiyorum gündüz gece.
Ee, yok canım, bu şakadır bu. Handan Hanım'ın şakasıdır değil mi? Şaka olmalı. <laughs> Ruhsar bu şaka mı yoksa?
Hayır, maalesef şaka değil.
Ee, güzel. Ruhos bu.
Şampanyanız efendim.
Önder Bey ya. Önder Bey alayım şunu ben. Ormanında telefon çalıyor.
Gidiyorum.
Lan be. Alo. Ne? Ne? Üç tane mi? Hem de üç tane. Yaşa kanka. Önder Bey, Müfit aradı. Üç tane iş birden almışız.
Küba'da devrim olduğunda bile bu kadar sevinmemiştim evlat.
Sen yaptın değil mi? Biliyorum sen yaptın. Ruhum benim, ruhum. Oo, canım benim.
Aa, sevinçten kafayı yedi oğlan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El